Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik kitabı 234 ve 235. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz çevre. Uğur futbol sahasının ölçüleriyle ilgili bir sunum yapmak için Türkiye Futbol Federasyonu'nun resmi internet sitesinde bir araştırma yaptı. Daha sonra yandaki maketi hazırladı. Futbol sahasının çevresini belirten çizgileri farklı renklerle çizdi. Uğur, sahanın çevresini belirten çizgileri hangi renklerle çizmiştir? Uğur, sahanın çevresini belirten çizgileri kırmızı renkle çizmiştir. Aşağıdaki nesnelerin çevrelerini gösterelim. Aşağıdaki nesnelerin çevrelerini gösterelim. Evet, dikdörtgen, cetvel, saat, yuvarlak. Bir de üçgen var. Aşağıdaki düzlemsel şekillerin çevrelerini kırmızı kalemle çiziniz. Evet, el ve daire, uçurtma. Evet, kare, yuvarlak, üçgen var. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.